Efendim fitoterapi nedir? Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılabiliyor? Kanser tedavisinde fitoterapiden nasıl yararlanılabiliyor acaba? Tüm merak edilenleri fitoterapist Tarkan Özkul bize anlatacak. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz de iyisiniz. İyi sağ olun. Çok مهsi. Az önce de söyledim aslında fitoterapinin faydalarından bahsedeceğiz ama önce bir fitoterapinin tam bir tanımını, neyi çerçeve içine aldığını bir izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım isterim. Tabii fitoterapi biliniyor, bilinmeyen bir şey değil Hı. ama belki eksik biliniyor. Biz de biraz daha dilimiz döndüğü kadar bunu Bu tam mi? anlaşılsın Tabii diye ki. anlatalım fito bitki demek, terapide tedavi demek. Hı. Yani bitkiyle yapılan tedavi evet. demek bu. Belki de insanlık tarihinin en eski tedavi yöntemidir bu. Hı hı. Yani Hazreti Adem'den bu yana insanlar evet. hastalıklar var evet. ve hastalıklar söz konusu olduğunda da insanlar çevrede, doğada bulabildikleri bitkilerle kendilerini evet. tedavi etmeye başlamışlar. Hı hı. Dolayısıyla aslında bitkiyle tedavinin tarihi insanlık kadar eski. Ama e, bilimsel anlamda fitoterapiden bahsederken Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı bir tedavi yönteminden bahsediyoruz. Hı hı. Yani Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitkileri kullanarak hastalıkların önlenmesi hı hı. ve tedavisinde meşru bilimsel bir metot olarak fitoterapiyi tanımlıyor. Yani fitoterapi bilimsel midir, değil midir? Bunu artık tartışmanın yok. çok geride kaldığını düşünüyorum. Bizim mevzuatımızda da Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatında da 2014 yılından beri fitoterapi uygulamaları. Fitoterapi zaten var Hı -hı. ve biliniyordu ama uygulamaları da bilimsel, yasal bir statüye kavuşmuş oldu. Güzel. Kim yapabilir ama sonuçta bir tedaviden bahsettiğimiz için sadece doktorların yapabileceği bir Güzel. tedavi yöntemidir. Ama bu konuda eğitim almış olan doktorların yapabileceği bir tedavidir. Hı -hı. Bir tarafı da nedir? Fito yani bitki tarafı, tedavide kullanılabilecek standartlarda bitkileri kullanarak doktorların yaptığı bir tedavi yöntemidir. Yani bir insanın doğadan bir bitkiyi toplayarak veya aktardan, oradan, buradan… Ya da komşudan duyduklarımız. Veya yani komşudan… Nar çiçeği içmiş bilmem ne olmuş filan bol bol… Alarak kazan. yaptığı şeyin adı fitoterapi değildir. Hmm. Kullandığı şey tıbbi bitki değildir. Hmm. Bunu bir kere bilmek lazım. Ha o zaman bu aslında normalde şöyle bir şey o zaman hemen beni bizi bilgilendirirseniz sevinirim. Aynen bunu soracaktım aslında siz. İşte aktarda gördüğümüz çaylar, papatya çayı, o su bu su bilmem ne falan bazı şeylere iyi geldiğini düşünerek işte tüketiyoruz biz. Aslında fitoterapide uygulanan sistemde onların e, faydalı kısımları alınarak hem öyle bir yeni bir hem öyle yani bitkilerin Tıbbi dediğimiz sağlıkta faydalı olan bitkilerin sağlıkta kullanılabilecek kısımlarının Kısımları. alınıp ekstrakt dediğimiz Hı. şekilde ayıklanıp kullanılması söz konusu. Bir de tedavide kullanılabilecek standartta kullanılması Hı. önemli. Yani biz bir bitkisel ürünü veya bir tıbbi bitkiyi kullanacağımız zaman bunun sağlığa zarar vermeyecek halde olması önemli. Hı. Bu ne demek? Mesela bir bitkiye. Herhangi bir bitki, sarımsak olsun ne veya e, ısırgan olsun. Hı -hı. Kurutma tekniklerini doğru uygulamazsanız Hı -hı. içinde mantar ürer Abi. ve bu mantarlar aflatoksin dediğimiz karaciğer kanseri yapabilen maddeler oluşturur. Bunu gözünüzde göremezsiniz. Hı -hı. Alıp kullandığınız bir şey belki de bu yüzden dolayı Hı -hı. sağlıklı üretilmediği, korunmadığı, kurutulmadığı, hazırlanmadığı için sağlığınıza zarar verecek halde olur. Ama biz de kullanacağımız şeyler her anlamda bilimsel standartla olması, tespit edilmiş olması gerekir. Peki e, ee, cahil cahil sorular soruyorsa bir sorma bakmayın. Bir, bir şey soracağım. Şimdi mesela toz şeklindeler midir, yağ şeklindeler midir, sıvı mıdırlar? Çok sıvı. değişik formlarda olabilir. Ha, evet. Bu kullanılacak maddenin niteliğine bağlı olarak bazen çay şeklinde olabilir. Suda çözülen maddeleri hmm. alabilmek evet. için. Bazen yağ formundadırlar. Nedir o? O sefer yağda çözülen maddeleri hmm. ayıklamak için. Ama biz bazen başka tekniklerle de e, hem yağda çözülen hem suda çözülen ortak maddeleri de alabiliyoruz. Hı hı. Farklı yöntemler kullanıyoruz. Yani bunlar çok değişik tıbbi tekniklerle e, biz bitkinin etkili parçalarını, özlerini tedavide kullanıyoruz. Tabi burada hem bitkinin kalitesi önemli, hem standartı önemli, hem kullanılacak şekli önemli. Bütün bunlar bir tedavi protokolüdür. Hı hı. Ve bu protokol ancak bir doktorun yapabileceği bir olaydır. Hı -hı. E, Türkiye'deki mevzuatta da fitoterapi geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavinin bir parçasıdır. Hı -hı, yani biz fitoterapiden istifade ediyoruz Hı -hı. diye ki zaman zaman duyuyorum onu. Hı -hı. Diğer tedavileri bırakmayacağız. Hı -hı. Diğer tedaviler belki de bir kemoterapi uygulaması olabilir, bir ameliyat uygulabilir veya başka bir ilaç tedavisi olabilir veya başka bir... Tedavi de olabilir. Fitoterapi tamamlayıcı ve geleneksel bir tıbbi tedavidir. Diğer tedavilerinizi de kesmeden yapılması Hı. gerekiyorsa, kesmeden tamamlayıcı bir unsur olarak faydalı ve tamamlayıcı bir unsur olarak fitoterapiden de istifade etmek çok önemli. Hı. Şunu demeye çalışıyorum. Bu kadar önemli ve bilimsel olan insan sağlığı için çok önemli olan bir şeyin gerçekten bizim hastalıklarımızın tedavisinde, korunmasında Hı. Tamamlayıcı unsur olarak bize kattığı fayda olağanüstü fayda, müthiş bir fayda. Ben bunu sadece yıllarını fitoterapiye vermiş bir insan olarak söylemiyorum. Gözlemlerimden de bunu söylüyorum. Hastaların fitoterapiyle beraber elde ettikleri faydaları birebir yaşamış, Hı -hı. gözlemlemiş bir insan olarak bunu söylüyorum. Yurt dışında, Avrupa'da, Uzak Doğu'da bunların özellikle Batılı hem akademisyenler hem de halklar tarafından ne kadar kabul gördüğünü gözlemlemiş Bilmiyorum, bir insan olarak evet, göz yani, biliyorum. Evet. Dünyada bu işin ilgisinin ne kadar fazla olduğunu bilen bir insan olarak konuşuyorum. Şüphesiz. Ben mesela Eylül Ekim ayında bir davetle Küba'ya gitmiştim. Küba'ya malum biliyorsunuz özellikle kanser, kanser, kanser tedavisinde e, ismi çok duyulan bir e, ülke. Özellikle bir çeşit bazı kanser tiplerinde immünoterapi dediğimiz kanser aşısı konusunda çalışmaları var. Biz de bir davet vesilesiyle oraya gitmiştik. Hem onların yaptığı çalışmaları öğrendik ama şunu da gözlemledim ki onlar da fitoterapinin öneminin farkındalar Hı -hı. ve fitoterapiyi daha fazla anlamak, daha fazla hastalarına tavsiye etmek istiyorlar. Biz Hı -hı. de bu konudaki bilgi birikimlerimizi Aynen. aktardık onlara. Tüm dünyada yani bir trend var, bir ilgi alaka var. E, o zaman şöyle bir şey sorayım hemen size. Kemoterapi ve işte kanser konusunda konuştuğumuz için e, hı hı. birlikte gayet güzel çalışıyorlar diye diyebiliyorum. Ben mesela hücreye e, olan etkisiyle mi e, daha çok kullanılıyor fitoterapi yoksa e, işte mesela kemoterapinin verdiği etkiler, yan etkiler mesela. Etki, Onları azaltmada, Onlar azaltmada mı işe yarıyor? Onları azaltmada mı işe yarıyor? Hangisinde daha çok kullanılıyor? Aslında hepsi var. Öyle mi? Yani tıbbi bitkilerin. Özellikle kanserle savaşta bize sağladığı avantajlar o kadar Hı. yüksek, o kadar fazla ki. Yani mesela. E Bitkilerin şöyle bir özelliği var. Bitkideki maddelerin şöyle bir özelliği var. Biz bunlara sekonder metabolit diyoruz. Her hı. bitkide farklı bir madde var. bu şüphesiz evet. Şimdi bir genel maddeler var. İşte bir bitkide şeker vardır, yağ vardır, hı. protein vardır. Bunları alırız. Biz kullanırız vücudumuz. Hı. Protein yapımında kullanılır. Yağ yapımında kullanılır. Enerji e, şeker yapımında enerji yapımında, yapımında kullanılır. Hangi bitkiden ne protein aldıysanız, ne yağ aldıysanız diye şeker aldıysanız çok fazla fark etmez. Evet. Ama her bitkide bir de sekonder metabolit dediğimiz her bitkinin kendine özgü bazı maddeleri var. Hı -hı. Bunu bitki kendi için üretiyor. Bu madde bazen bitkinin kökünde, bazen yaprağında, bazen ağacının Vücudunda. kabuğunda. Biz normalde gidip bir ağacının kabuğunu yiyor muyuz? Yemiyoruz. Yok. Ama <laughs> bilimsel araştırmalar Ağacın kökünden yaprağının ucuna kadar her tarafını incelemişler ve bitkilerdeki bu özel maddelerin neler olduğunu, hmm. etkilerinin neler olduğunu ortaya koymuş bilimsel araştırmalar. Bu işte günümüzdeki fitoterapinin önünü açan unsur. Hmm. Buna baktığımızda yani tıbbi bitkilerin kanser ve kanser hücreleri üzerindeki etkilerine baktığımızda e, bizim için çok önemli artılarının olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi şu, kanserle savaşta kanser hmm. vücudumuzun bir hücresi. Vücudumuzun normal bir hücresi iken farklılaşmış, anormal, dengesiz bir şekilde çoğalmaya başlamış, yayılmaya başlamış Hı. ve vücut için tehlike oluşturmuş bir hücre. E, bu hücreyle savaşta aslında en önemli silahlardan bir tanesi vücudun kendi savunma sistemidir, Hı. Hı. bağışıklık evet. sistemidir. Evet. Bağışıklık sisteminin etkinliği kanserle savaşta çok çok önemli. Özellikle Kesinlikle. günümüzde. Modern tıbbi tedavilerde de yani kanserle yapılan tıbbi tedavilerde de immünoterapinin temel mantığı bu. Yani bağışıklık sistemini kanserle daha iyi savaşabilecek hale getirmek. Hı hı. Yani bağışıklık sisteminin önemi her geçen gün daha fazla anlaşılıyor. Tıbbi bitkilerin peki bu konudaki bize faydası ne? Evet yani de. kanserle savaşta ne yapıyor? Tedavide bize ne faydalar sağlıyor? İşte biz tıbbi bitkilerden bağışıklığı güçlendirmek. Tamam etkin hale getirmek. Yani Hı -hı. kanserle daha iyi savaşabilecek hale bir getirmede yapısı, faydalanıyoruz. Tamam. Bağışıklık sistemi askerlerinin kanseri daha iyi tanıyabilecek, onu daha Tam iyi tespit edebilecek hale, e, hale getirilmesi. Hı -hı. Bunu yapan savunma hücrelerinin çoğalması Şüphesiz. bunu sağlıyor. Başka bir faktör de yine kanser mikro çevresi dediğimiz bir kavram var. Hı -hı. Özellikle günümüzde kanserle savaşta her geçen gün önemi artan bir husus var. Kanser hücresi enteresan bir şekilde kendine farklı hücrelerden, proteinlerden bir çevre oluşturuyor. Hı. Bu çevre öyle bir enteresan bir çevre ki adeta kanseri koruyan bir çevre haline dönüşüyor. Ha. Ve bu oluşturduğu mikro çevre kanserin beslenmesini artırıyor. Ve bu mikro çevre verilen tedavi ilaçlarının kanser hücresine ulaşmasını engellemede de bak tamam etkili oluyor. Ve çok daha enteresan bir şey bu mikro çevrenin içerisinde vücudun bazı hücreleri var ve kanser hücreleri bunları kendisi için kullanıyor. Vücutta bağışıklığın iki unsuru vardır. Bir tanesi saldırı yani immün sistem saldırı hücreleri bir tanesi vücudun e, Baskılayıcı sistemi. Hı hı. Vücudun kendi hücresi kendisine saldırır, saldırmasını istemiyoruz biz. Orada hı. baskılayıcı hücreler devreye girer. Hı. Ama kötü unsurlara bir bakteriye karşı bir virüse karşı saldırı hücreleri geçer. Hı. Kanser öyle bir enteresan akıllı bir mikro çeviri oluşturuyor ki vücudun, bağışıklığı baskılayan hücrelerini kendi çevresinde çoğaltarak hmm. bağışıklık sistemini devre Devri dışı bırakmaya iyi. çalışıyor. Evet. Enteresan bir mekanizma. Hmm. Yani kanseri anlamak çok müthiş bir olay, çok önemli bir olay. İşte bu mikro çevrenin kanserin lehine değil de aleyhine oluşmasını sağlamada, yani bu ortamı ortadan kaldırmada, kanser için rahat bir ortamı oluşturmamada tıbbi bitkilerden biz faydalanıyoruz. Nefis. Yani şuna benzer, bataklığı kuruttuğunuz zaman bataklıkta sivir sivrisinekler, böcekler, zararlı unsurlar kal, kalmıyor. Hı hı. Kanser mikro çevresinin düzenlenmesinde, iyileştirilmesinde, kanser için rahat bir hale gelmemesinde biz tıbbi bitkilerden evet, istifade mi? ediyoruz. Bir başka unsur nedir? E, kanserde benim çok üstünde durduğum ve her defasında da anlattığım her programda bir başka kavram daha var. Nedir? Kanser kök hücreleri. Hı. Ne demek bu? Kanser hücreleri içerisinde bazı hücreler var. Hı hı. Bunlar diğer kanser hücrelerinden de farklı niteliklere sahipler. Sayıları az hı hı. ama çok daha özel Ekliler, niteliklere mi? sahipler. Kendilerini koruyucu unsurları çok fazla. Hı hı. Kendilerini tamir edici. Siz bir ilaçla, bir tedaviyle kanser hücresine zarar vermeye çalışıyorsunuz. Evet. Ama o da kendini, kendini tamir edici mekanizmalarını devreye sokuyor, hı hı. kendini yenileme, kendini çoğaltma mekanizmalarını devreye sokuyor, özellikle kanser kök hücreleri hı hı. ve bu hücreler kanserin başka yerlere sıçramasında da etkili oluyor. Yani bir kanser baktınız midede ama durmuyor orada, gidiyor akciğere. İşte o sıçramasında etkili olan kim? İşte bu kanser kök hücreleri. İlaçlar veriyorsunuz, kemoterapi veriyorsunuz, direnç gelişiyor. Kim? İşte bu kanser kök Hı -hı. hücreleri. Bu hücreleri kurutmadığınızda kanseri küçültüyorsunuz ama yok edemiyorsunuz. Dikeni yok etmek gibi. Bu diyorsunuz dikeni ama kök durdukça, kanserin kökü durdukça tekrar ediyor, tekrar büyüyor, tekrar yayılıyor. Peki biz tıbbi bitkilerden nerede istifade ediyoruz veya istifade ettiğimiz unsurlardan bir tanesini işte bu kanserin köküyle ne yani kanser edememedi. kök hücreleriyle savaşta da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Evet. Başka birçok daha farklı mekanizmalar var. Yani kanserin kökünü kurutmada, kanserin çevresindeki, kanserin yayılmasına sebep olan ortamın düzeltilip iyileştirilmesinde de, Hı -hı. bağışıklık sisteminin kanseri engelleyecek şekilde güçlendirilmesinde de, Hı -hı. doğrudan kanser hücresinin kendisinin çoğalmasını engellemede de. Yani tıbbi bitkilerin biz kanserin kendisinin çoğalmasını engellemede de kullanıyoruz. Kısacası o kadar çok farklı mekanizmayla faydalar sağlayan unsurları bir araya getirdiğinizde olağanüstü bir sinerji oluşuyor. Hı. Ve bu sinerji, bu güç diğer tedavilerle de bitinleştiğinde ortaya son derece yüz sonuçlar, sonuçlar çıkıyor. çıkıyor. Ve o yüzden ben diyorum ki asla kanserle savaşmada korkmasınlar. Evre 4 denilen yani en ileri seviyedeki evet. kanser denilen seviyedeyken bile kanserle savaşmaktan asla korkmasınlar. Sizler varken korkmazlar herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Peki son sorum da şu olsun bu başka nelerde nelerlerde kullanılıyor? Yani fitoterapinin kısırlık tedavisinden tutun da hmm. yani gerek kadın kısırlığında işte polikistik over sendromunda, erken menopoz sendromu dediğimiz ovariyen hmm. yetmezlikte adet düzensizliklerinde hormon eksikliklerinde dengesizliklerinde miyom dediğimiz kadın kısırlığına sebep hmm. olan tedavi şey, problemde erkek sperm sayılarının artırılmasında, iyileştirilmesinde yani kısırlıkla ilgili tedavilerde hmm. kronik hastalıklarda hmm. yani tansiyon gibi şeker gibi kolesterol yüksekliği gibi evet, kronik doğru. hastalıklarda veya karaciğer yağlanması karaciğer yetmezliği var karaciğeri hmm. desteklemede hmm. böbrek fonksiyonlarını desteklemede Özellikle damar sağlığı, kalp damar sağlığını desteklemede hem kalbi desteklemekte hem damarlardaki sertliğin iyileştirilmesinde hem beyin fonksiyonlarında… Yapamadığı ne var diye sorsaydım daha… Öyle gerçekten evet, öyle. Yani o kadar çok e, sahada biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz ki gerçekten biz istiyoruz ki herkes birçok hastalıkta tıbbi bitkilerden yani fitoterapiden istifade edebileceğini bilsinler ama bunu yaparken de bilimsel şartları yerine getirerek. İlla hasta olmaya da gerek yok. Hasta olmadan önce de bunu yapabiliriz değil mi? Yanlış mıyım? Fitoterapiden faydalanabiliriz. Dedik ya, tıbbi bitkiler hem hastalığın önlenmesinde <laughs> evet. hem de tedavisinde etkililer. Hı -hı. Dolayısıyla hasta olmadan da önlenmede de koru, e, koruyucu bir fonksiyon Hı -hı. görebilir. Güzel. Tıbbi bitkiler. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. bu <laughs> Programda fitoterapi bu kadar güzel anlatılmamıştı. Çok hızlı geçti kadar. sağ olun. Program. Çok güzeldi sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Ben eder. teşekkür ederim. E, ağzınıza evet. sağlık efendim. Sağ olun. Sağ, olun. Evet. sağ efendim. Bu tatlı sohbetin süresel anlamda sonuna evet. geldik. E, ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.